Merhaba, Ninem Kokulu Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere etli bezelye yapacağım. Şimdi malzemelerimizi görelim. 3 tane sivri biberi doğradım. 300 gram kuzu eti, bir tane kapya biberi doğradım. Bir kuru soğan, yarım kilo bezelye. Gördüğünüz gibi dış kabukları çok tazeydi. İç zarlarını ayıklayarak onları da ilave ettim. Pul biber, tuz, bir tane havuç dilimlenmiş, zeytinyağı ve karabiber. Zeytinyağını ve eti tencereye aldım. Biraz pişireceğim. Eti bir 5 dakika karıştırarak kavurdum. Biraz suyunu bıraktı. Şimdi suyunu çekince bir su bardağı sıcak su koyup pişmeye bırakacağım. Etleri kavurduktan sonra şimdi suyunu ilave edeceğim. Sıcak su. Sıcak suyu ilave ettim. Şimdi yarım saat 45 dakika pişmeye bırakacağım. Kısık ateşte. Etler suyunu iyice çekince soğanlarını ilave ettim. 1-2 dakika onlarla kavuracağım. Şimdi biberlerini ve havucu attım. Onlarla da bir 5 dakika kavuracağım. Kavruldular. Şimdi salçasıyla domatesini ilave edeceğim. Malzeme listemde söylemeyi unuttum. Bir yemek kaşığı domates salçasıyla 3 tane doğranmış domates de ilave edeceğim. Şimdi salçasını ilave edeceğim. Salçasını ilave ettikten sonra 1-2 kavurdum. Şimdi domateslerini ilave edeceğim. Domatesini de ilave ettim. Bir 5 dakika pişireceğim domatesiyle. Baharatlarını ve tuzunu da ilave ettim. Şimdi bezelyelerini koyacağım. Bezelyelerini ve sıcak suyu da ilave edip pişmeye bıraktım. Bu arada yarım kilo bezelye dediğim ayıklanmış bezelye yarım kiloydu. Kabuklu hali yarım kilodan fazla olacak tabii ki. Yemeğim pişti, sunuma hazır. Evet, kuzu etli bezelyem hazır. Çok lezzetli bir yemek oluyor. Kuzu eti de yakışıyor bezelyeye. Ninem Kokulu Mutfağımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere, hoşça kalın.